Arkadaşlar tekrar merhaba. Şu an biraz aşağıya doğru indim. Daha doğrusu denize doğru, yani güneye doğru. Burada bazı antenvari şeyler var. Belki bunlar e, Türk Telekom link hatları olabilir veyahut da üniteleri olabilir. Mesela şu karşıda gördüğünüz. Şu üç tane direkt zaten Çukurova Radyosu Kazanlı vericisinin antenleri. Ayrıca bir de şöyle bir kamerayı çevirdiğim anda bakınız şu ileride yine yüksek bir ünite var. Bunlar sanırım haberleşmeyle ilgili olan bazı üniteler. Ama Çukurova Radyosu antenleri, yani Kazanlı vericisi antenleri şu karşıdaki üç tane ünite. Onları yakından da görüntüleyeceğim. Şu an e, bu üniteleri görünce acaba dedim bunlar farklı bir şey mi diye bakmaya geldim. Siz de görüntü, size de görüntüledim. Zaten etrafta öyle ba işte bahçeler var, seralar var görüyorsunuz. Ve büyük kamyonlar var görüyorsunuz. Şu e, beyaz gözüken yer, yani vinç falan gözüken yer deniz ama şu an deniz gözükmüyor. Çünkü hava sisli. Hafif bir sis var. Bir de yüksek nem var. Havada sıcak malum. Tekrar şöyle bir dolaştırayım ve videoyu bitireyim. Şu karşıdaki ünite bir. Daha sonra boş tarla, sera var. Şurada üç tane direk, bak şu şekilde var. üç tane direk antenleri, Çukurova Radyosu'nun yani Kazanlı vericisinin antenleri. Şu da tanımlayamadığım bir ünite.